Hayatınızı değiştiren o dört kritik gerçek, Yaşam Koçu Antalya, selamlar, Yaşam Koçu Antalya'dan. Hepimiz zaman zaman bunalmış, tükenmiş hissediyoruz. Kariyer, para, ilişkiler. Bazen her şey o kadar üst üste gelir ki, tam anlamıyla, çıldırma noktasına geliriz. Ama size bir sır vereyim mi? O, çıldırma hissi, aslında bir uyandırma zili. Bugün size, hayatınızı bu noktadan alıp tamamen farklı bir seviyeye taşıyacak, benim bizzat uyguladığım o dört kritik gerçeği açıklayacağım. Bu gerçekleri anladığınızda, bunaldığınız her anı güce çevireceksiniz. Birinci. Çıldırtan gerçek, mükemmeliyetçilik bir erteleme formudur. Bizi çıldırtan ilk şey, her şeyi mükemmel yapma baskısıdır. Sürekli, bu yeterince iyi değil, daha hazır değilim, deriz. Oysa mükemmeliyetçilik, korkunun gizlenmiş halidir, yapmaya başlamayı ertelemenin en kibar yoludur. Çoğu zaman bir şeyi yüzde seksen bitirmek, onu yüzde yüz bitirmeye çalışmaktan kat kat daha değerlidir. Çünkü o yüzde seksen bile sizi harekete geçirir ve size geri bildirim sağlar. Harekete geçmek, mükemmel olmaktan çok daha önemlidir. Unutmayın, hiç bitmemiş bir proje, mükemmel olsa bile sıfır değer taşır. İkinci, çıldırtan gerçek, kaygı, kontrol edemediğin şeyleri kontrol etme çabasıdır. Kaygı, beyninizin gelecekteki senaryoları tekrar tekrar oynamasıdır. Ya başarısız olursam, ya işler kötü giderse, gibi sorularla çıldırırız. Bu kaygı, aslında kontrol edemeyeceğiniz dış etkenleri, diğer insanların kararları, piyasa şartları, geçmiş olaylar, kontrol etme çabasıdır. Bu çaba ise sadece tükenmişliğe yol açar. Çözüm, enerjinizi ikiye bölün, kontrol edebileceklerin, çalışma saatleriniz, tepkiniz, öğrendikleriniz ve kontrol edemeyeceklerin, hava durumu, patronunuzun ruh hali, geçmiş. Enerjinin yüzde doksanını kontrol edebildiklerine harcadığınızda, kaygı seviyeniz anında düşecektir. Üçüncü, çıldırtan gerçek, para kazanmak, değer yaratmanın bir yan ürünüdür. Çoğu insan, paranın peşinden koşarak çıldırır. Ancak para, doğrudan peşinden koşulacak bir amaç değil, yüksek değer yaratmanın bir yan ürünüdür. Para kazanmak için çıldırmak yerine, şunu düşünmelisiniz: ben başkalarının hayatında hangi sorunu çözerek, hangi değeri yaratarak onların hayatını kolaylaştırıyorum? Yüksek değeri yüksek sayıda insana ulaştırdığınızda, paranın size akmaya başladığını göreceksiniz. Daha çok para kazanmanın yolu, daha çok çalışmak değil, daha çok değerli olmaktır. Dördüncü, çıldırtan gerçek, sınır koymak, bencillik değil, öz sevgi eylemidir. İlişkilerde, iş hayatında, hayır demekte zorlandığımız için sıklıkla çıldırma noktasına geliriz. Başkalarını üzmemek adına kendi enerjimizi tüketiriz. Bu, uzun vadede herkese zarar verir. Sınır koymak, bencillik değil, duygusal sağlığınızı koruma eylemidir. Net sınırlar çizdiğinizde, hem kendinize hem de diğerlerine karşı daha dürüst, daha enerjik olursunuz.
Pratik adım, size enerji çeken bir talep geldiğinde, hemen, evet, demek yerine, buna bakıp sana geri döneceğim, deyin. Kendinize düşünme alanı yaratın ve kendi enerji seviyenizi her zaman önceliklendirin. İşte bu kadar. Bu dört gerçeği hayatınıza uyguladığınızda, çıldırma hissi sizi durduran bir engel olmaktan çıkıp, sizi ileriye iten bir güce dönüşecektir. Unutmayın, değişimin en büyük katalizörü, mevcut durumdan bıkmaktır. Hangi gerçek sizin için en dönüştürücü oldu? Yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Eğer bu video zihninizde bir ampul yaktıysa, beğenmeyi, abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşene kadar, hayatınızın kontrolünü elinize alın. Seviliyorsunuz.